Arkadaşlar sirkeleri karıştırdık. Sirkeleri karıştırma işim bitti. Ve şu anda ikinci bir işteyim. Ne yapıyorum? Kudret narlarımı karıştırıyorum. Bakın bunu kudret narı macunu yaptım. Bu kudret narı da çok faydalı. En aşağı bir ay bu şekilde kudret narlarını doğradım. İçine zeytinyağı doldurdum. Bazılarını zeytinyağlı, bazılarını da baldan yaptım ben. Böyle her gün buzdolabında bekleterek, her gün çıkartarak bu şekilde sallıyorum. Macun oluşmasını şey yapıyorum, sağlıyorum yani bu şekilde krem gibi böyle macun şekline geliyor. Bakın az kalmış artık, ağır ağır oluşuyorlar. Yaptıklarım bunlar. <laughs> Daha çok videolar görüşürüz. Size kudret narı macunun faydalarını görsel olarak koyuyorum zaten. Bir de nasıl oluştuklarını göstermek için, nasıl yaptığımı göstermek için bir video çekmek istedim. Bakın hep cam kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. Bakın kudret narları artık ağır ağır oluşmaya başlamış, macuna dönüşüyor. Çok faydalı. Bir de şöyle azıcık boşluk bırakıyorum ki şeylerinde sallarken böyle rahat <laughs> sallansın diye. Görüşürüz. Bye bye.